Biri bana güldü ama artık komşum mu acaba? <laughs> Hello ve muhtemel yeni bir serinin ilk örneğine hoş geldiniz. Ola ki bu yeni seri gerçek olursa ismini Gece Gece Ne Videosu koymak istiyorum. Bu ilk örneğinin de adı Gece Gece Ne Makyajı. 2 hafta önce Trendyol'a bir girdim. Kozmetikte bir indirim. Aklımı yedim. Dedim ki merak ettiğim her şeyi alacağım. Yarısını bile alamadım. Yani tamam indirim de yani çok da indirilmeden indirim. Ya da ben fakirim bilmiyorum. Neyse aldım bir şeyler. Onları göstermek istiyorum. Hatta bu videoyu şöyle düşünün. Hani böyle bazı günler vardır, varoluş amacınızı falan sorgulatır size. Ya çok koşturursunuz ya kafanızı bir şey çok meşgul eder ya da ikisi bir arada. Dersiniz ki böyle eve gideyim, duşumu alayım, işte bakımımı yapayım, erkenden yatayım, Netflix'miş, YouTube'muş böyle şeylerle uğraşmayayım falan. Sonra bir bakmışsınız gecenin ikisi ve siz bir YouTube tutorial'ına bakarak makyaj yapıyorsunuzdur. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> İşte bu video o video ama şu an gece 2 değil de akşam 9. Ne? Ne? Şimdiden sıkıldım belki. Ayrıca cildim bu hafta böyle 13 yaşına dönmeye karar verdi. Sivilceler falan. Bana ne? Bana ne? Çekeceğim ben bu videoyu. Çünkü Trendyol'dan o alışverişi yaptım. Paylaşacağım. Şimdi ilk bulduğum şey böyle bir şey. Bu tarafında kontur şeysi var. Yani böyle daha koyu bir renk var. Bu tarafında da daha açık bir renk var. Kontur kitiymiş bu. İşte çift taraflı falan filan. Geçenlerde Instagram'da gezerken bir tane makyaj videosu gördüm. Böyle hızlı hızlı. Misssvalentina galiba. 3 S'li. Böyle ponçik ponçik makyajlar yapıyor. Ona bir düştüm. Öyle olunca da buna... Bu ne ya? Sen niye hala buradasın? İşte o videoda o böyle bir şey kullanıyordu. Böyle açık rengi böyle sürüyordu. İşte koyu rengi biraz daha böyle. Bir de buraya falan filan. Böyle inanılmaz bir katmanlama. Bir böyle Bella Hadid suratı yapıyordu kendine. Çok güzeldi. Öyle ne güzel oldu be. Botoks geliyorum. Onun için özentiliğimden aldım hemen. O indirimde tabii ben 35 liraya almışım. Normalde 2 katıymış. 70'miş bu. Sonra bu şeffaf kaş tarama zımbırtım bitmişti. Dedim ki bu sefer kaliteli bir şey alacağım. Kaliteli dediğimde orta kalite Maybelline New York. Aha da bu. Ama bu odaklanmazsa olmaz. Bir saniye. Olmuyor. Üzgünüm.
Bu transparan kaş maskarası. Ama ben tabii kirpiğime falan da sürüyorum. Hatta <laughs> benim kısa saçlarım biraz fazla burada. Hele kakül kestiğimden beri iyice batıyorlar gözüme. Onları da sürüyorum. Böyle önüme önüme gelmiyorlar. İndirimli fiyatı 34,40'mış. Normalde 54,90. Üçüncü bebişim yine Maybelline New York'tan likit allık. Ağzıma da sürüyorum, bana ne. Bu kadarcık bir şey. Ama bu bebişin indirimli fiyatı 41,90, normalde 69,90'mış. Aldığım dördüncü şey beni böyle büyük dertlerden kurtaracağını ümit ettiğim bir şey. Şöyle. Bunun indirimli fiyatı 38,99'du. Şu anda 80 lira. Bunun ucu enteresan. Ama odaklanman lazım. Böyle yapınca mı odaklanıyorsun? Yo. Neyse odaklanmıyor ama böyle. Böyle kıl kıl. Yani çizdi mi kıl çizecek gibi duruyor. Göreceğiz. Ben bunu orta kahve aldım. Şimdi böyle alta süreceğim için koyu koyu bilmiyorum böyle dövme kaçmış gibi gözükecek gibi geldi. Onun için bir açığını aldım ama. Ve son olarak dünyanın en saçma şeyini gördüm. Daha önce bazı videolarda görmüş olduğum bir şey bu. 25 liraya şu saçmalıkları aldım. Ama yani bunların hepsi 25 lira. Şimdi kaliteyi aşağı yukarı tahmin ediyoruz. Ama çok enteresan değil mi? Soyulabilir ruj bunlar. 6 renk. Aa, pardon, bir renkten 2 tane göndermişler. Niyeyse. 6 tüp 5 renk. <laughs> Yani en heyecanla deneyeceğim bunlar olacak herhalde. Yani şöyle diyeyim, biraz korkarak deneyeceğim. <laughs> Bunların indirimsiz fiyatı 70 lira diyor ama asla inanmıyorum. Bir tanesini deneyeceğim çünkü kalıcı şeylermiş. Bakayım hangisi daha iyi durur gibi, bilemedim. Hadi bu olsun. Aldıklarım bu kadar. Bence o zaman hazırsak başlayalım. Yes! Şimdi bu video için makyajı temizledim. Gül suyuyla sildim. Bir tek rimeli bıraktım. Şimdi ilk ürünümüzle başlayalım. Kız videoda şöyle bir şey yapıyordu. Böyle hani bu üçgen gibi. Hop yukarı yukarı. Aram bu bana çok açık bence. Hatta şuraya da biraz sürüyordu. Gördüğünüz üzere makyajla imtihanım yani bu. İnsanlar nasıl güzel şeyler yapıyor. Yani fırçayla aram iyidir. Tuval kendi suratım oldu mu olmuyor. <laughs> Asla yapamıyorum. Bu da herhalde böyle bir şey. Burada da böyle hani kedi göz gibi çekiyordu. Ama bende belli bile olmuyor bence. Bir tarafı yaptık, karıştıralım.
Yorumlarda dalga geçmek isterseniz falan muhteşem makyaj yeteneklerimle hiç bozulmam. Gerçekten istediğinizi yapabilirsiniz. Ama bu ara yorumlarla ilgili büyük dertlerim var ya. Çok ciddi sıkıntılarım var. Bir şey değil mi? Bir şey fark etmedi bence. Bir daha mı yapsam? He, yorum diyordum. Geçtiğimiz cuma işte bu gülmeme challenge'ı koyduğum gün. Eğer izlemek isterseniz hemen şuraya koydum kartı. Ona gelen yorumlara baktım. Şimdi benim ilk challenge videom trendyol videosu diye düşünüyorum. Hatta onu da izlemek isterseniz bırakıyorum aynı yere. Orada da aynı kişiler yorum atmış. Acı daha iyi oldu sanki. Ama <laughs> insan bilemiyor. Bakayım farka bakalım. Aa evet. Hatta highlighter'la falan çok güzel olabilir bu. Ve inanılmaz sinirliyim. İnanılmaz sinirliyim. Nefesi alıyorum, devam ediyorum. Yoksa yani sakinim, daha iyiyim. Bir saniye. Sakinim. Tamam şimdi <laughs> kaşları taradım. Sıra likit allıkta ama likit allığı kaybettim şu an. Şimdi bunu ben birkaç kere kullandım. Diğerlerine pek bir şey diyemeyeceğim. Yani kaş maskarası ucuz muadillerinden çok çok farklı değil açıkçası. Ama buna da özellikle indirimde aldığım için çok fazla para harcamadım. Ve bir daha olsa bir daha bunu alırım diye düşünüyorum. Yani o mavi kaplılardan birazcık sıkıldım ve biraz daha profesyonel gözüken bir şey istediğim için aldım bunu. Hakkını veriyor ama. Ama şimdiye kadar gösterdiklerimin arasında en beğendiğim ürün kesinlikle bu oldu. Linkleri aşağı bırakıyorum. İstediğiniz gibi kendinize göre siz de alabilirsiniz. Bir önceki makyaj videomu izlediyseniz şimdi söyleyeceğime aşina olabilirsiniz. Ben buraya böyle pembe bir çizgi seviyorum. Hatta artanı da <laughs> böyle sürüyorum ki böyle paralellik olsun. Seviyorum, seviyorum. Eğer bahsettiğim makyaj videosunu görmek isterseniz hemen aynı yere kartı bıraktım. Bu pembiş bebiş inanılmaz kalıcı. Sabah sürüyorum, gece yıkayana kadar, yatmadan önce yıkayana kadar çıkmamış oluyor. İnanılmaz bir şey. Feci tavsiye ederim. Maybelline Cheek Heat. En heyecanlı olduğum ikinci şey.
Bu. Bakalım gerçekten kıl mı çizecek? Nasıl yapacağız bunu? Böyle mi? Dur şimdi boşluğu doldurmak istiyorum. Ha. Fazla kırmızı sanki. Ya yani. İyiymiş be. Normal. İnsan kaşına sahibim şu an. <laughs> Avon'la ilgili çok iyi şeyler duymuyorum ama ben bunu beğendim. Yani doğal durdu bence. Tamam, daha özenli yaptığım zaman iyice güzel olacağını düşünüyorum. Ama ve şimdi
Ve şimdi.
<laughs> yapamadım. Soyulabilir korkunç rujumuzu deniyoruz. <laughs> Okey. Bir şeyle aynı kokuyor. Bulamıyorum şu an, dur. Haribo'nun ayıcıkları var ya. Aynı onun gibi kokuyor. Hii. Allah. <laughs> Bunu soyacaksak muhtemelen böyle kalın kalın sürmeliyiz ki rahat sayalım, değil mi? Yalnız bu taşarsa da ay. <laughs> Bu ne saçma bir şey. Sürme şekli acaba. Nasıl bu kadar kötü sürebildim ben de bilmiyorum. Ama kontrolü çok zor. Şimdiden gerginim. Dur bakayım. <laughs> What? Tamam. Bunda ilk dikkat etmek isteyeceğiniz şey kalın sürmek. İkincisi dişlerden uzağa sürmek. Yani böyle içine falan çok taşırmayın, tamam mı? Aa, yapışıyor. Üçüncüsü de %100 kuruduktan sonra soyun. Yoksa gerçek bir vıcık vıcık bir dağınıklıkla karşı karşıya kalacağız gibi geliyor. Evet, elimden bile çıkmıyor. Ne yapacağız? Bu ne? Aa. Kuruya dursun, ben konuşacağım. <laughs> Şu an YouTube kanalım 5. ayında galiba. Ve böyle yavaştan haftada bir video yetmez oldu gibi. Çünkü daha hızlı içerik çıkıyor ve işte montaja da elim daha fazla alıştı. Hem de böyle bir içeriği çıkardım ama boşluğa düşüyorum. Hani böyle daha fazlasını arıyorum sanki. Ama en önemlisi sizin ne düşündüğünüz. Gerçekten bazı haftalar haftada 2 videoya mı çıkarsak? Eğer bu soruya evet ya da hayır gibi bir cevabınız varsa aşağı lütfen yazarsanız ben de ona göre hareket edeyim. Bu bayağı kuruyor ya. Değişik. <laughs> Bu nasıl bir tip ya? Ya yorum olayları nasıl ama? Müthiş değil mi? Burada o kadar muhteşem kadınlar var ki hiçbirinin böyle bir şeye maruz kalmasını istemiyorum. Ne saçma bir şey ya. Biz de iyi niyetten diyoruz ki aa, hani aboneler bizden bir şey bekliyor. Hani o kadar iletişim kurabilmişim demek ki deyip de atlıyoruz. Atladım, ben de atladım.
Sonra bir niyeyse kıllandım işte. Paranoyak olmanın gücü <laughs> bazen işe yarıyor. Ama genellikle seni erken öldürüyor falan. <laughs> Aa, kurumuş. Östara çıktı. <laughs> Çok fazla içeri sürdüğüm için tabii böyle oldu. Neyse orayı şimdi şeyle, ıslak mendille temizleyeyim. Geliyorum, ağzım burnuma yapışıyor şu an. Nasıl? Oldu bence be. 25 liraya 6 tane ürün gelmesinden anlamalıydık ama böyle cilde yararlı değil belli ki. Hatta diğer uçta <laughs> zararlı olduğunu düşünüyorum. Hafif bir uhu kıvamı var. Böyle insan böyle bir kıllanıyor. <laughs> Alacaksanız dikkatle kullanın lütfen. <laughs> Ama genel olarak yaptığım alışverişten memnunum gibi ya. Değil mi? Özellikle şu kaş olayı. Allah'ım kel nokta yok şu an. Oba. Gece gece ne makyajı gerçekten. Ne yapacağım bunu? Yıkayacağım Sebamet'te uyuyacağım herhalde, anlamadım. <laughs> Dilim niye aynı renk? Bir şey diyeyim, bunu almayın. Radyoaktif bu. Neyse. Gece gece sinirden delirmeme katlandığınız için, bu saçma sapan makyajı benimle paylaştığınız için ve belki acaba bu haftada ikiye çıkarmakla ilgili bana rehberlik ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer alışveriş ve kombinlerle ilgili videolar görmek isterseniz buraya onu koyuyorum. Altına da böyle tam çekirdek çitlemelik abuk sabuk oyunlarla dolu bir playlisti koyuyorum. Bu videoda bu kadar. Haftaya görüşürüz. Hatta belki iki kere görüşürüz.
Hey, yeah, I do it for love. Uh huh. Do it for? Yeah, do it for. What you do it for?